Herkese tekrardan merhabalar. Bugün artık e, ajandamızın <laughs> ilk sayfalarını yazmaya başlayabiliriz. Ama ondan önce de bir şey göstermek istiyorum ben. Şöyle, burada gördüğünüz üzere ben hani burayı daha önce kendim tasarlayıp çıkarttırmıştım. Ve burayı süsleyeceğimi de söylemiştim. Süsledim. Şurada gözükmüyor ama kendi fotoğrafımı koydum. Bu sayfayı böyle yaptım. Yanından çıkan bazı küçük stickerlarını buraya yapıştırdım. Zaten bunu kendim tasarlamıştım. Üzerine bunu boyadım markerlarla. Mister D I Y'dan aldığım markerlarla boyadım bunları. Ve sonuç bu. Bu şekilde oldu. Daha çok böyle içime sindi. Güzel oldu. Sonrasında şu sayfaları ne için kullanacağımı bilememiştim. Twitter'da Yona'nın, yani Yona ajandaları kullanan kişilerin grubu vardı. Sanırım Ecmel açmış. Oradan baktım. Orada da bir kişi yazmıştı burayı nasıl kullanacağım boş vereyim diye. Ben burayı böyle film, dizi e, izlediğimi not etmek için e, kaydetmeye karar verdim. Böylece izlemişsem dizi ya da mesela aynı diziyi tekrar izlemişimdir o gün, devam ediyorumdur, onu da yazabilirim. Böylece bütün günleri doldurabilirim diye düşündüm. Bu da güzel olacaktır. Ya da mesela gün gün tutmak yerine, yani her gün tutmak yerine bütün bir Ocak'ta neler izlediysem bir, iki, üç, dört, beş, yani güne bakmaksızın yazılabilir. Alt tarafa da stickerlar yapıştırdım. Bu şekilde yaptım. Bunlara devam ediyor olacağım. Bu kısmı düzenledim. Buraları düzenlemeye devam edeceğim. Biliyorsunuz ben ajandamı anı günlüğü olarak kullanıyorum. Bu nedenle yaptıktan sonra genelde yazıyorum. Birazcık yazdım. Buraları da aslında şu anda doldurmam gerekiyor. Çünkü bugünler de geçti. Hatta şöyle yapalım. Cumartesi. Şöyle yazalım. Hafta bir kış gününden evet, bu şekilde oldu. Ama şu kalemi bir değiştirelim çünkü sanki ben mi yazamadığım, kalemde mi sıkıntı var emin olamadım. Bu pazarı da yazmam gerekiyor aslında ama şu an hala ona da bunları sonra dolduralım. Çünkü bunları doldururken ben en önemli şeyi yazıyorum o güne. Şimdi buraları dolduralım istiyorum. Ben buraları bu şekilde düzenledim bu arada. Ee, görünüyordur umarım. Ee, şu şekilde burası ayın yirmi dokuzundan başlıyor. Aralık yirmi dokuzdan. Aralık yirmi dokuzdan itibaren yazıyor olacağım. Hmm, burada hemen başlayalım.
Biz ama aralığın yirmi dokuzundan itibaren yazıyorsak ben bir şunu bir kontrol edeyim, ona göre yazalım. Çünkü orada yine ben tabii ki de resimleri yapıştırıyorum vesaire ama tarihlere bakmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü evet, Aralık yirmi dokuzunda mesela biz e, restorana gitmiştik. Buraya fotoğrafını koymadım çünkü çok fazla fotoğraf oldu zaten. Şuraya da fotoğraf yerleştirmek istemedim yazı yazmak için. Ama biz eşimle birlikte yemeğe çıkmıştık. Onu yazmak istiyorum. <laughs> Ama bu kalem neden şu an bana problem çıkarıyor? Şu an bir kalem değişikliğine gidebilirim. Şunu mu kullansam artık? Şöyle ucundan. O da parfümü de maşallah ses çıkarıyor. Ya inanamıyorum bunu yaşadığıma şu an. Evet, bunu kullanacağım. Yani çünkü şu an o kalemin problem çıkardı. Problem çıkardı dediğimde yazmadı, mürekkep akmadı. Bilmiyorum. Bu arada kalem önerileriniz varsa bana yapabilirseniz çok iyi olur. Böyle küçük minik minik yazan bir kaleme ihtiyacım var benim. Bu şekilde ee, daha iyi olacaktır. Hızlı hızlı yazayım. Şöyle bir bakmak istiyorum ben de düz yazıyor muyum diye. Sanki biraz yamuk yamuk yazıyormuşum gibi geliyor. Bir de şu sticker şeyini şuradan kaldırmak istiyorum. Çünkü bana engel oluyor şu anda. Hı.
Tamam, burayı doldurduk. Şöyle gözüküyor. Hemen bu sayfaya geçelim.
Burası da bu şekilde oldu. İkinci sayfayı da yazdım. Şimdi şuraya geçeceğim. Burayı da tamamlamak istiyorum. Alt tarafı artık kendim e, doldururum diye düşünüyorum. Şurayı da tamamlayalım. Bakalım, bu arada bu kalemi hiç denememiştim arkaya geçiriyor mu diye. Tamam. Geçirmiyor. Gayet güzel. Ajanda ile uyumlu bir kalem. Bu da yine mister D I Y'dan ama ben gerçekten şu kalemi çok kullanmak istiyordum. Bu sıfır nokta beş. İşte bu jel kalem, jel kalem daha iyi oldu. O halde devam edelim şuradan.
Şöyle bazı durumlar oldu yine. <laughs> iPhone saklama alanım dolmuş. Ben burayı bayağı yazdım bu arada. Bitirdim diyebilirim bu sayfayı. Ee, şimdi şöyle işte başlangıç, sonrasında burası. Burası ilk sayfası artık. Ee, ilk birinci haftayı bitirdik. Birinci haftayı doldurdum. Bunun da videosunu yükleyeceğim. Sonra diğer haftaları birlikte doldururuz. Şu aşağı taraf var aslında. Bunu da videoda belki videoda doldurmayalım ya. Burayı sonra dolduralım. Çünkü şurasının yazılarını <laughs> nasıl düz olmuş bayağı. Ben bayağı düz yazıyorum. Normalde de böyle yazıyorum da. Bu benim bu arada kendi normal yazım. Yani en şey yazım bu. Kötü de oldu bayağı. Bakamadım. <laughs> Video, videoda olduğumuz için e, bakamadım da. Şu anda havada birazcık karanlık. E, belki kamerada daha iyi gözüküyordur ama ben bu kadar iyi görmüyorum.
Buraya kadar yazdım. Şimdi şöyle yapacağım. Bu aşağı tarafları eğer burada boşluk bırakmadan ya da bir şey yapmadan direkt yazarsam büyük bir ihtimalle kötü durabilir. O yüzden buraları belki birazcık daha aralık bırakarak yazı yazarım diye düşünüyorum. Sonrasında işte diğer sayfalara da devam edeceğiz. Bu şekilde e, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar. Lütfen bana e, benden çekmemi istediğiniz videolar varsa bana direkt aşağıdan yorum olarak yazabilirsiniz. Kanalımı beğenmeyi, yani bu videoyu beğenmeyi, kanalımı takip etmeyi ve lütfen bana e, mesaj atmayı, yazmayı buradan unutmayın. Çünkü ben cidden sizin görüşlerinizi çok merak ediyorum. Hem de ajandayı ben hep tek başıma tutan bir insandım. Artık başka insanların da ajanda tuttuğunu görmek çok güzel. Siz ajandayı nasıl tutuyorsunuz? Siz de benim gibi anı günlüğü olarak mı tutuyorsunuz? Yoksa planlama, programlama için mi kullanıyorsunuz? Ya da böyle çok fazla birkaç tane ajanda mı kullanıyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. O yüzden bana da yine aşağıya yazarsanız sizlerle konuşmayı çok isterim. Hoşçakalın.